Arkadaşlar Easter GamersTv hepiniz hoş geldiniz. Yanımda Mete var. Ben niye açıyorum videoyu bilmiyorum.
Bir farklılık olsun istedik canım, ne olacak yani?
Farklılık olsun. Ama şimdi insanlar kızmasın. Bir dakika ya, sen niye, sen nereden çıktın da video açıyorsun demesin yani.
Yok. Yok yok oğlum, bizim ins beni sağ olsun dostlar. Hani insanları sever, karşılar.
Eyvallah.
Yenilikler açıktır her zaman.
<laughs> Eyvallah, sağ olsunlar. Bugün Mete ile beraber V R Challenge'ımızın ikincisini yapacağız.
Evet.
Ee, şöyle bir şey yapacağız. İlkinde uzayda geçti. Mete'ye pek uzay yaramadı maalesef.
Ya şurada çömeldiğim, beşik açtığım, şekilden şekile girdiğim şeylerden sonra.
<laughs> Evet, bayağı rezil görüntüler çıktı. Bu kez Orta Çağ teması Longbow isimli The Lab içerisinde, The Lab içerisinde olan bir oyunu oynayacağız ya.
Ya az az Cüneyt Arkın filmleri izlemedik ya. Okçuluk bizde ya, bu sefer bende yani. Kesin.
Bu sefer ben mi başlayayım önce?
Sen başla tabii tabii. Ev sahibi, ev sahibi önce bir başlasın, şovunu yapsın.
Geçen sefer çünkü sen...
Hani arkadaşlar en azından ilk baştan sıkılmasın hemen.
Biraz antrenman yapmam lazım.
Bak bak hareketlere bak bak.
Bu oyunu oynayalı iki sene oldu. <laughs> V R çıkalı daha kaç ay oldu?
<laughs>
Ee, kolu, bu bir kol daha lazım abi. Diğer kolu da görebiliyor musun etrafta?
Al.
Görüyorum.
Onu da verebilirim. <laughs> Evet, The Horde is threatening your castle. Şimdi ekranda gördüğünüz arkadaşlar minik minik şeyler kalenize saldırı yapıyor. Şurada scoreboard var. Global Leaderboard diye bir şey var. Biz oraya girer miyiz bilmiyorum. Ee, <laughs> en son bin iki yüz on beş yapmış benim adıma oynayan biri.
Onun tepesine çıkarız ya. Onda sıkıntı inşallah hadi.
Ben.
Sen.
<laughs>
Peki. Burada okunuzu alıyorsunuz, yerleştiriyorsunuz ve bırakıyorsunuz.
Bismillah.
Bu arada biri sensörümün önüne geçiyor ya. Mete sen mi geçiyorsun sensörümün önüne?
Yok öyle bir şey yok. Yok ben arkandayım abi. Kimse hiçbir şey değil ya. Bunlar işte hani ben atıyorum vuramıyorumun.
<laughs>
Hani eskiden kol bozuk deniliyordu, şimdi sensör. Bu kadar da değişmez ya. Teknoloji değişti de insan hiç mi değişmez?
Ay durduk yere patlattım ya.
Sağ yap biraz.
Açını kıralım da. Lan aa geçti gitti adam. Aa bir dakika. Aa vuramadım. Heh, headshot. Olmadı. Oka. Aa adam kapıya vuruyor. Hiç söylemediler.
Bu arada tabii ki neyi unutmuyoruz? Açıklamalar kısmındaki Enis Kirazoğlu kanalının linkine tıklamayı unutmuyoruz dostlar.
Oo reklam.
Hadi bak reklamı da yaptık öyle artık.
Tabi Mete bedavaya mı video çektiriyor sana burada?
Yani kapıdan girerken bunlar hepsi okutuldu.
Ay.
Sözleşme imzalandı.
<laughs>
Bunları bunları söyleyeceksin evin içinde diye.
Ama siz de olmasanız var ya, yemin ediyorum. Birkaç tane sevdiğim insan var şu hayatta. Biri sen değilsin.
Allah'a çok şükür.
<laughs> Atışlarım artist. Lan aa, aa geçti.
Ah vallahi gitti bak. Ah.
Vallahi kapıyı kırdı.
Hadi koçum.
Lan kapıyı kırdı.
Hadi. Aldı onu.
Ha?
Eskiden bilgisayar kasalarında yaşardık. Misafir çocuğu eve geldiğinde. Kasa ısındı kardeş artık kapatalım derdi. Enis şunu dedi ya. Vay be acaba ısınmış olabilir mi? Bir kapatsak mı dedi ya.
<laughs> Aa bitti.
Bu kadar olmaz. Bunu yapan bir adam geçer tabi.
Ya bitti. Kaç yaptım?
Şuraya bak. Du- duvara bak.
Bakıyorum da görmüyorum ki.
Duvara baksana, duvar.
Duvar neresi oğlum, ne bileyim ben.
Bak, bak, bak şöyle. Şöyle eğil biraz. Bak.
bin iki yüz on beş yazıyor hala.
O benim ya.
E ben niye kendi skorumu göremiyorum?
Ya daha o seviyeye gelemediğin için onu. Yazılacak bir skor yok ortada yani. Gereksiz.
Ya altı yüz altmış diyordun en son, sen nerede görüyordun onu?
O sen vurdukça dalgaların altında yazıyordu. Ee, altı yüz altmış, yüz de benden olsun yedi yüz altmış ya. Hadi.
<laughs>
yedi yüz altmış düz olsun sekiz yüz. Seni mi kıracağız?
Hayır canım, altı yüz altmış yedi yüz altmış olsun yeter ya. Sıkıntı değil. Zaten o kadar yapsan şaşırırım.
Ben bin, bin yaptım, bitireceğim ya hemen. Bu işler böyle yani. Ver.
Ay terledim.
<laughs>
Sol kolunu sen sağ elini kullanıyorsun değil mi? Hayat, normal hayatta.
Ha, sağ ile yazıyorum.
O zaman sağ e, sol elini ok tutma şey yay tutma eli yap, sağ elini şey yap. Yani yayı alırken sol elini al.
Bunu böyle çekip atıyorsun. Tamam.
Evet. Bak şimdi oku sol elle al abi, sol elle. Bayrak sal, antrenman yap biraz, bayrak sallayana vurduğun anda oyun başlıyor.
Ha böyle tamam. Okey. Güzel. Biz Beypazarı'ndayken benim babam ilk okçuluk kulübünü kurmuş.
He.
Sonra <laughs> vallahi hani gelen olmayınca annemle de o dönem hani bir kavgaları olmuş bundan dolayı.
Bırakmış. <laughs>
Adam eve gelmez olmuş. Düşünmüş o da.
Oo, akşama kadar seni mi bekleyeceğiz ya?
Alıştırma bunlar.
Tamam oğlum, sakin ol. <laughs>
Oo güzel. Bunu vurduysam tamam. Şu varili kol ha iyi. Onu da vurduk. Müdür senin şu an.
Başladım.
Vallahi mı? Hani adama vuruncaydı ben varili.
E, adam ölü... E, adam ölünce işte adam öldü.
Tamam hadi bismillah. Gelin lan. Yalnız hakikaten kolu yoruyormuş. Dayı. Sanalda iyi değiliz ya.
<laughs> Sanalda olmadı.
Sanalda iyi değiliz hocam. Allah Allah, adam vuramaz olduk lan. Allah Allah. Lan koşu yoluna atıyorum ya. Saygıdan ölür insan. Evet. Ben balon vurmuyorum ben de.
Sen kaçıncı da yüz yetmiş puanın var şu anda. İkinci dalgadasın.
Yukarıdaki hedefi on ikiden vurursan yanıyorlar. Eğer hepsini öldüremeyeceğini düşünüyorsan öyle yap.
Bak bak bak. Kendi eşim ya.
Ya var ya işte bu bak.
Kendi eşim.
Misafirperver. Türk misafirperverliği budur kardeşim.
<laughs>
Bu. Bir kere duymadık ya.
Ya
Enis'ten oyna kendi oynarken bile söylemedi adam.
ben bile bilmiyordum ki.
Hani söyler Mete bunu öğrenir geçer beni falan.
<laughs> Oğlum ben bu, bu oyunu oynamayalı hakikaten bayağı oldu.
Abi.
beş gün falan oldu.
<laughs> Acaba bu şey mi ya? Geçide mi can veriyor bu balonlar?
Evet evet, geçte can veriyor abi.
Bak işte onu da bilmiyorum.
E dedim ya geçte...
O ben kendime can anladım.
Hayır, geçte can veriyor. Ben, benim canla ne işim var?
Kendi güzelliğime güz- kendi güzelliğime güzellik katıyorum zannediyorum.
Ben ne yapacağım canı?
Bak şu varil. Ama olmaz ya.
Bu arada biz kamera üzerinden kaydediyoruz.
Girdiler mi lan içeri?
Girdiler.
<laughs> Ben daha bilimsel açıklamalar yapacaktım. Neyse Mete, gene kaybettin. Sanal gerçeklikte demek ki daha tecrübeli olman lazım.
Ya işte zaten arkadaşlar sanal gerçeklik dediğiniz nedir ya?
<laughs> Değil mi? Osuruktan bir şey.
Ya buna bu kadar parayı verdik de yani hiç gerek yok ya. Hani
Gerçek değil bunlar, oyun. <laughs>
ya bak mesela şuraya koyuyorum bak koyamıyorum. Şurada masa var. Ben bunu buraya koymak isterim yani.
Burak, tamam aldık işte oğlum. <laughs> Hizmette sınırı yok.
<laughs> Keyifliydi ama yenildik, ne yapalım? Hani
Ama, ama bu oyun daha keyifli değil mi geçen oyuna göre?
diğerinden daha keyifliydi. Hani ilk oynadığımızda bunu oynasaydık ben seni yenerdim de işte.
<laughs> Adamı ısındırdık başka oyunlarla.
Resident Evil yediyi oynadım şeyde V R'da.
Ee, o gün hasta oldum ya.
Hadi ya.
Hani istifra, istifra, bedenen artık bitik.
Ben o kadar uzun süre oynayamıyorum zaten V R ya.
Ya başı, bay, başı bayağı ağrıtıyor.
Ya bu tarz oyunları on beş yirmi dakika oynarsın. Her gün on beş yirmi dakika oynarsın mesela ama...
Ama bu keyifli. Hani ailende üç beş kişi bir araya gel, keyifli. Hem bir de şey, ben mesela bu kadar e, kasmadan vesaire oynamasını beklemiyordum açıkçası ama sistem iyi olduğunda.
Yo, performansı V R'da şey önemli çünkü o yüzden yüksek performanslı bilgisayarlara gerek var. E, altmış F P S'nin altı iki göze de ayrı altmış F P S veriyor aslında, öyle söyleyeyim. Yani bir oyunda normalde biz altmış F P S alıyoruz ya.
Hı hı.
Burada iki göze de altmış F P S görüntü sunuyor. altmış F P S'nin altına düştüğü anda V R oynayamazsın. Kusarsın yani.
Aa, anladım.
Çünkü görüntü gözünün önüne titremeye başlarsa, o yüzden bilgisayarın konfigürasyon olarak belli bir seviyenin üzerinde olması şartı o yüzden var.
Olması lazım.
İkisine de altmış F P S minimum yani, o kadar söyleyeyim.
Hani oynayacaksanız M S I'ın veya işte bu, bu sistemin ya da farklı sistemlerini düşünebilirsiniz dostlar.
Evet, ekran kartınız özellikle dokuz yüz yetmişin üzerinde olsun diyelim V R o istiyorsanız.
Peki.
Peki Mete, teşekkür ediyorum beni videona konuk ettiğin için.
Evet, ben de kaybettiğim için üzgünüm ama burada yarıştığım için kendime de Enis'e de teşekkür ediyorum.
Ben Ben teşekkür ederim.
Eşine de teşekkür ederim. Bak o kadar uğraştı, taktik verdi.
Sağ ol. <laughs> Evet, gel öpeyim. Sağ olasın. Bir daha da bize gelme. Uğraştırıyorsun beni.
<laughs> Zaten çalışmadan gelmem bir daha ya.
<laughs> Tamam, tamam.
Yok, yapmayacağım öyle bir şey.
Ha evet.
Bay bay.
<laughs> Güle güle.
<laughs> Görüşürüz dostlar.